Sound right, boy. Sound. Sound. Sound right, boy. Sound. Sound. Sound right, boy. Sound.
It sound right, boy.
Ee, Türkçe değil de Almanca bir e, tavsiye edebileceğiniz bir şey var mı buraya?
Hallo Freunde, ich kann euch hier nur empfehlen, es ist hier Natur pur und äh, auch ein Wasserparadies, Wasserpark für klein und groß. Kommt her und habt Spaß.
Thank you.
Danke.
Evet, adını alayım.
Ya keşfedilmedi ya.
Eray Ulaçbaşoğlu.
Çok güzel. Nereden geldik?
Ereğli'den.
Ereğli'den geldik. Beğendin mi?
Evet.
Yüzdün mü?
Yüzdüm.
Kaydın mı orada?
Evet.
Aqua Park mı güzel, burası mı güzel?
Burası.
Burası daha güzel değil mi?
Anahtarımızı getirdiniz, teşekkür ederiz yani. Biz de mağdur kaldık burada. Oğlum anahtarı getirip gidiyorsunuz ya.
Akraba, evet. Sizin akraba. Köylerden biri varsa akraba olma ihtimali yok zaten. <laughs> Akraba, senden bir görüşler alayım bakalım. Beğendin mi burayı?
Ee, zaten yıllardan beri merak ediyorduk. Ee, geçen hafta nasip olmadı, bu hafta nasip oldu. Ailecek geldik, mükemmel şekildeydi. Ve e, buraların gerçekten değerlenmesi bizim hoşumuza gitti. Biz ta gurbetten geliyoruz buraları seyretmeye. Sadece bir ricam var. İnsanlar çöplerini de atmasa, burada çöp bidonu var. Çöplerini de burada toplayıp da gitseler daha süper olacak. Çünkü bu doğa hepimizin. Hepimiz burada yaşayacağız ve çocuklarımıza bir miras bırakıyoruz. Bu mirası temiz bırakalım. Başka diyeceğim bir şey yok.
Teşekkür ederim.
Çöp ana sorunlarımızdan bir
Bir şey yok.
Aynı fikirdeyiz.
tanesi maalesef.
Aynı fikirdeyiz. Siz gidiyor musunuz? Geldiniz mi?
Gidiyoruz biz.
Gidiyorsunuz. O zaman kısa bir şöyle bir değerlendirme sizden de alalım. Bu ilk defa mı geldiniz?
Ertuğrul, ben ilk defa geldim.
İlk defa geldin.
Ya yol biraz sıkıntılı. Yola biraz daha çalışma yapılsa.
Buraya mı?
Evet. Çalışma olsa daha iyi olacak.
Çalışmalar devam ediyor, farkındasınız.
Evet.
Daha yeni başladılar.
Aynen, yeni başlandı.
İnşallah.
Oraya gidemedik.
Ee, dokuz tane aynısı. dokuz tane şelale var burada.
dokuz tane şelale mi oldu? Hmm.
Hepsi birbirinden farklı. Allah amacımız ya bölgeyi canlandırmak ama akrabamın dediği gibi tabii önce çevre düzeni. İnşallah.
Var mı isteğiniz?
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Kolay gelsin.
Ya bir şey demiyorum.
Akraba bir şey diyor musun? Tamam.
Size teşekkür ederim.
Dönüş ne zaman?
Çalışmanızın başarılarını dilerim. Aynen bu tempoyla devam.
Anahtarı verdim bile.
Devam. Dönüş ne zaman?
Çarşamba dönüyoruz biz.
Yenge hanım siz bir şey söylemek ister misiniz?
Her şey güzel, biz memnun kaldık. Bizim için bir değişiklikti. Bir spor yaptık, bir e, soğuk suya ayaklarımızı soktuk, ellerimizi yıkadık. Güzeldi. Vücudumuz canlandı.
Gurbetten gelen gurbetçilerimiz için, Almanya'dan, dünyanın dört bir tarafından gelen gurbetçilerimiz için daha iyi yerler olur, oturma yerleri olur da en azından köylerinize geldiğinizde değer diyelim.
İnşallah.
Ve biz teşekkür edelim. Görüşmek
Daha
Biz teşekkür
üzere.
sizin
ediyoruz.
Allah'a emanet.
gördüğünüz sadece şelale, şelaleler.
Gençler siz bir şey diyor musunuz?
Burada mağaralar da var.
Seninle sohbet edemedik.
Daha tanıtıma geçmedik.
Şöyle. He?
Evet duyduk, mağaralar duyduk.
Evet.
Fakat mağarada gezme
Kimse bilmiyor.
Adın neydi?
şansımız olmadı.
Şu an
Egemen.
Egemen.
geçtiğin yerde sen ama dibinden geçtin ama göremiyorsun.
Egemenciğim beğendin mi?
Beğendim.
Yüzdün mü?
Doğru.
Yüzdüm.
Güzel mi?
Güzel.
Çok mu güzel?
Evet.
Gelirken çift kıyafette gel. Mont almayı unutma, tamam?
Sen.
Kolay gelsin.
Abi görüşürüz.
Hadi kolay gelsin.
Hadi görüşürüz.
Kendine iyi bak, tamam?
Kendine iyi bak.
Haberleşiriz.
Bir bir arzun.
Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Selamun aleyküm.
Hocam can öğrenmiş bak.
Ne var yok?
İyi Hacı abi.
<laughs> İyisiniz.
İyi şelaleden mi?
Ya İsmail ya. Ha.
İyi, güzel.
Epey gayret bu işleri. Allah bayağı tanıtıyoruz yani.
Değil mi?
Ya elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Akıllayın biz.
Akıldan.
He.
Akıllı bunlar, akıllı.
Seni biraz sanır gibi ama.
Fabrikada çalışıyorum. Klima bakımda.
Tamam. Klima bakın bak. Demiryolu formeniydim ben.
Heh, tamam.
Tamam on üç dedim. Seni tanıyorum çünkü ben.
Hocam Karadeniz geldi değil mi akıllı?
Burak var. Abim damadı. Heh.
Bura, buralısın zaten.
Buraya
Ha.
Evet, buralıyım.
davar götürüyormuş.
Ne demek istersin?
Davarı gitti, yağda gidiyormuşsa bu işte gidiyormuş.
Buralı bir insan olarak ne anlatmak istersin sen? Burayı
Ahırlıymış aslında burası.
Buralar çok güzel, beğendik.
Ahır varmış. Buraya demişler akıllı ekim.
Ama daha şöyle daha çok yatırım yapılması lazım.
Akıllı mahalle olmuş yani burası.
İnşallah.
Heh,
Yolları
Ha, toplama
yollar,
biraz kötü.
bizim burası.
Evet.
bu yürüme yolları.
Akıldan kalmış.
Yet,
Bir de
Yürüme.
yet, yetkililerden
tanıtım yapılsın.
Toplama.
Evet.
hizmet bekliyoruz.
İnşallah.
Sağdan soldan devletten yanına, bilmem
İnşallah. İnşallah.
Tamam.
Teşekkür ederim.
finanslardan yanına, oradan yanına.
Hacı abi, sen şimdi bir akıllı olarak bu bölgede sen neler olabilir?
Efendim abi. Evet. Burada burada her şey olur.
Ya neler yapılması lazım? Olabilir.
Burada her şey olabilir ama önderci kişi lazım.
Önder bir kişi lazım.
Sizden de Allah razı olsun, bayağı tanıtıyorsunuz.
Ya inşallah elimizden geldiği kadar.
He. Öncekine baksan çok çok iyi. Yani önceden yolluyordu. Allah razı olsun sebep olana. Kaymakamımız.
İnşallah daha da iyi olacak diyelim.
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Buraya köprü yapacak.
İnşallah abi. Sen bir şey demek ister misin ablacığım?
Merak etme.
İnşallah. Ha, İnşallah yaparlar
Teşekkür ederiz ablacığım.
Düzce'de güzel dere şelalesine gittik.
yani.
Orası da güzel.
Ben de gittim. Ben de gittim. Abi orada bir şelale var.
İnşallah buralarda öyle yaparlar.
Orada bir orada bir şelale ama burada dokuz tane şelale var.
Güzel dere şelalesi. Evet. Var, evet.
İşte fark burada.
Tabii.
Fark burada abi. Burada dokuz tane var. Aşağıdan girdim mi her biri ayrı bir güzel. Her birine ayrı bir yol gidiyor. Her birine ayrı bir yol yapsa buraya isterse on bin kişi gelsin. Burası kaldırır.
Tabii inşallah yatırım yol, yollar.
Burası kaldırır. İnşallah.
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 Yet, yetkililerden destek bekliyoruz.
Bakalım.
İnşallah yaparlar
İnşallah. <laughs> İnşallah.
Tamam.
inşallah.
İnşallah ablacığım. İnşallah. İnşallah. Teşekkür ederiz.
İnşallah yapar bakalım yetkililerimiz.
Teşekkür ederiz. Hacı abi var mısın?
Yok, sağ ol. Teşekkürler.
Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.
Selam söyleyin onlara.
Eyvallah. Sen yanlış yere kurmuşsun tezgahı.
Onlar buradan geliyor herhalde.
Şimdi uzak diye yani onlar gelirse gider, ben çay hazırlıyorum.
Tamam.
Ondan sonra ben gideceğim.
Ha, burada çay içeceğiz.
Yani burada çay içeceğiz ama oralarda güzel yerler var.
Burası.
Hem oraları çekeyim.
Burada var. Bura, buranın, buranın her ilk defa mı geliyorsun?
Var. İlk defa.
Burada mı?
Hasbeller'den ben.
Hasbele'den.
Diye.
Hasan Dumanı Köyü.
Biz de buralıyız. Hasan Dumanı Köyü. Hasan Muhtarı. Hasan.
Ha evet.
Güzel manzara güzel.
Muhtarımız oluyor kendisi.
Hı.
Bulamadık ki bir şey bulamadık.
Ne?
Ne bulamadın?
Şelaleler var dediler de şuraya kadar gittik.
Abla gelmişsiniz, boş dönmeyin, zaten yakın. Bak köprüden geçtiniz ya.
Geçtik, şuraya kadar gittik biz.
Orada yol var. Yolu gördünüz mü? Orman içi. O yolun önünde iniş var.
Gördük. Ay yok yok. Gidemem artık.
Tamam.
Sağ olun, Allah razı olsun.
İnşallah. İnşallah.
İyi.
Tamam bitsin. Gelirsiniz. Hangi köyden?
Değil mi? Ereğli'den geldik. Öyle de geldiydik işte ama çocuklar merak etme diyor.
İnşallah. Çalışmalar bitsin inşallah.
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 Hadi oldu. Allah kolaylık versin.
Eyvallah. Evet sevgili dostlar.
Köprüden geçti önce.
Geldik köprüye doğru.
Ya.
Köprünün güzelliğine doğru yanaşıyoruz bakalım. Nasıl? Ne?
Köprüden geçti gelin, köprüden geçti gelin, bana el etti gelin, oy gelin.
Geçti gelin köprüden. Geçti gelin. Gelin.
Oo, çok güzel.
Evet, doğanın güzelliğinde çok güzel bir köprü yapılmış. Evet.
Muazzam olmuş bu ya.
Bir sonraki videomuzda köprü çalışmalarını, yol çalışmalarını, şelale, şelaleye giden yolu, şelaledeki platformu hep beraber hazırlayıp sizlere sunacağız. Şimdilik sizlere iyi seyirler, iyi eğlenceler. Kayalıdere'nin güzelliğinde, Kayalıdere'nin doğasında çevremizi, bölgemizi temiz tutmak ve geldiğimiz gibi gitmek dileğimizle şimdiden iyi seyirler. Yerel Doğa altmış yediden sevgi ve saygılarımızla hoşça kalın, dostça kalın.